Şimdi piyasalar özellikle pazartesiden sonra pozitif bir seyir izliyor. Özellikle kripto para piyasaları ciddi pozitif etkilendi süreçten. Şimdi bu iki konuya biraz yakından bakalım. Trump Çin'e yönelik gümrük vergilerini en son yüzde yüz kırk beşe kadar çıkarmıştı biliyorsunuz. Bu sonsuza kadar böyle gitmeyecek dedi. Çin'e karşı çok iyi olacağız. Çin başkanıyla harika bir ilişkim var. yüzde yüz kırk beş çok yüksek ama nihai tarife o kadar yüksek olmayacak dedi. Ama tabii sıfır da olmayacak. Önemli ölçüde düşecek dedi. Müzakerelerde Amerika'nın çok dost canlısı olacağını söyledi. Hatta sert taktiklerden kaçınacağız. Müzakere masasında çok nazik olacağız. Covid on dokuz salgınının kökenlerinden de hiç bahsetmeyeceğiz dedi. Hep Trump şey diyor, China virus, China virus diyordu ya. Artık onu söylemeyecekmiş. Trump'ın bu ifadeleri tabii Çin tarafında yankı buldu. Çin Ticaret Bakanı sözcüsü atasözünde de söylendiği gibi çanı bağlayan ipi çözer dedi. Bu tek taraflı savaş Amerika tarafından başlatıldı. Amerika gerçekten sorunu çözmek istiyorsa uluslararası toplumun ve kendi paydaşlarının rasyonel seslerine kulak vermeli. Çin'e karşı tüm önlemlerini tamamen kaldırmalı ifadelerini kullandı. Sonra ilginç bir başka bilgi paylaştı sözcü. Trump geçen gün Çin'le her gün temas halinde olduklarını söylemişti. Hatta gazeteciler sordular, efendim doğrudan Çin Devlet Başkanı Jinping'le mi temas kuruyorsunuz diye. O Trump da her görüşmemiz Jinping'in bilgisi dahilinde, o zaten çok güçlü bir lider, detay veremem demişti. Bugün Çin Dışişleri Bakanlığı sözcüsü iki tarafın görüşünü yalanladı. Bunların hepsi yalan haber dedi. Çin ve Amerika bırakın anlaşmaya varmayı, tarife meselesi hakkında herhangi bir istişare veya müzakereye dahi girmedi ifadelerini kullandı. Sizce kim yalan söylüyor? Ortada bir yalan olduğu aşikar. Bakalım süreç nereye evrilecek?